Ortaylı'nın son kitabını okusunlar. Cumhuriyet'in ilk yüzyılı kitabını. Orada Atatürk'ün nasıl büyük bir dahi olduğunu bir Osmanlı tarihçisi olarak, büyük bir tarihçi olarak Ortaylı anlatıyor. Şimdi bir dahiyi anlamak kolay değildir bakın. Yani onun sözlerini önünüze alıp, Muharrem Bey, onun sözlerini önünüze alıp, hele başını bırakıp, sonunu bırakıp, hop ortadan alınca ve ona bir anlam da yükleyince yanılırsınız. Şimdi sevgili okuyucumuzu yanıltmışlar. Böyle yanıltılan çok kişiler var. O konuşmanın tamamını bulsun. İnternetten bulabilir. 1937 meclis konuşması. O meclis konuşmasının öncesinde ne anlatır biliyor musunuz Mustafa Kemal Atatürk? Laiklikten bahseder, devrimlerinden bahseder, altı ilkesinden bahseder ve o ilkelerin değişmez olmadığını vurgulamak için, bakın tekrar ediyorum. Yani kutsal kitaplar değişmezdir biliyorsunuz. Dogma ifadesini kullanıyor Atatürk. Dogmayı hakaret zannediyorlar. Dogma hakaret değildir. Dogma nedir? Değişmez demektir. Kur'an bir dogmadır demek Kur'an'a hakaret ettirmiyor. Ettiğimiz anlamına gelmiyor. Ne anlama geliyor? Hele bundan 80 yıl önceki dogmanın sözlük anlamı, tam anlamı değişmez demektir. Değişmeyen demektir. Aksini mi iddia ediyor bugünkü Mustafa Kemal dogma dedi Kur'an'a? Kur'an'ın dogmadır, değişmezdir. Değişir mi diyor? Kur'an değişir mi yani zamana göre, zemine göre değişir mi Kur'an? Dolayısıyla Atatürk onu kullanarak bakın önceki anlattığı şeyi güçlendirmek istemiştir. Önce anlattığı nedir? Bakın o izleyicimizin yazdığı mesajda o yok. Atatürk diyor ki bizim kurduğumuz partinin CHP'den bahsediyor. 6 tane ilkesi vardır diyor. Fakat diyor bu ilkeler diyor değişmez değildir diyor. Bunu demek istiyor Mustafa Kemal. Yani kutsal kitaplardaki gibi dogma değildir diyor Mustafa Kemal. Bu ilkelerin değişebilirliğini vurgulamak için ve bunu çok etkili bir şekilde söylemek için böyle bir ifade kullanmıştır. Bu ifadeyi okuduğunuz zaman, sadece bu ifadeyi okuduğunuz zaman zannedersiniz ki Atatürk burada dinden bahsediyor. Atatürk orada dinden minden bahsetmiyor aslında. Atatürk orada kendi koyduğu ilkelerin değişebilirliğinden, yani zamana uyacak ilkeler olduğundan.
Bu çok enteresan, ben de ilk defa duyuyorum bunu.
Ha bu çok önemli bir, ben bunu birkaç
Ya bir kısmını aldılar, cımbızla alınca başka...
Kur'an'dan namaza yaklaşmayın ifadesini ben size gösterebilirim Muharrem Bey. Gösterebilir miyim? Yani namaza yaklaşmayın ifadesi var Kur'an'da.
La tekrabus sala. Ya,
Ya tabii yani bunu gösterebilir. Peki onun önü ve sonu ne olacak? Şimdi bu basit bir şark kurnazlığı. Bu yapılıyor. Bununla ilgili videolar hazırlamışlar.
sükara, içkiliyseniz.
<laughs> Ama orayı alınca değişiyor. Şimdi Atatürk'ün devrimlerini anlattığı bölümü atıyorsun buraya. Öbür taraftan şu neydi Hristiyanlık meselesi? Ben bunu Fatih Sultan Mehmet'le ilgili böyle bir uydurma biliyordum ama Atatürk'le ilgili böyle bir şey ilk kez duydum. Dedim ya o kadar çok yalan var ki bizim Cumhuriyet Tarihi Yalanları seti 15 cilt olur herhalde diye düşünüyorum. Atatürk'ümüzün başka dinlere yönelik hiçbir özentisi yok sevgili seyirciler. Bakın Hristiyanlığı çok iyi biliyor Atatürk çünkü okumuş. Eski Ahdi okumuş, yeni Ahdi okumuş. Nereden biliyorum? Okuduğu kitapları incelediğinde notlar almış.
Yani bir anlamda onun da tefsirini yapmış.
Yetim işte İstiklal Savaşı'ndan sonra yetim kalanlar için Amerika bir yardım teklifinde bulunuyor. Onu hem şeyden kaynak yayınlarından çıktı o. Atilla İlhan'la da benim yaptığım bir programda anlatmıştı onu, kitaplaştırdım ben.
Evet.
Amerikalılar bir yardımda bulunmak istiyor Yetimler Cemiyeti'ne. Bunu Mustafa Kemal iletiyorlar. Başbakan, Dışişleri Bakanı kovuyor bunları. Hristiyan bir ülkenin size vereceği yardım.
Ya tabii Atatürk'e yapılmış Haçlı der.
Hristiyan diyor. Hristiyan. Aynen böyle.
Haçlı ifadesini kullanır.
Almayın.
Çok serttir o.
Bir kuruş almayın diyor Hristiyanlar.
Yani Hristiyanlığın Türkiye'de misyonerlerin yaptığı çalışmaları bizzat gören, Merzifon Amerikan Misyoner Koleji'nin yaptıklarını Anadolu'da bizzat gören Mustafa Kemal Atatürk, Bursa'da insanlarımızın, çocuklarımızın Hristiyanlaştığını gören Mustafa Kemal Atatürk, bu misyonerliğe, Hristiyanlığın yayılmasına bugünkü diyalogçular gibi falan bakmaz yani. Atatürk'ü bugünkü diyalogçularla karşılaştırmasınlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün o konuda çok serttir. Patrikhane için söylediği ifadeyi hepimiz biliyoruz. Bu fesat ocağının Türkiye'de ne işi var ifadesi Atatürk'e aittir. Patrikhaneyi buradan çıkarmak için çok uğraşmış ama emperyalist büyük oyuncular buna izin vermemişlerdir biliyorsunuz. Yetkilerini kısmıştır. Bugün Patrikhanenin o kısılan yetkileri biliyorsunuz tekrar iade edilmektedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün kapattığı misyoner okulları bugün tekrar açılmıştır artık. Yani Hristiyanlaşmaktan bahsediyorsalar Türkiye'nin, Atatürk bu konuda çok açıktır. En mükemmel din, son din, ekmel din İslam dinidir diyen Mustafa Kemal Atatürk'tür. Hristiyanların yanılgı içinde olduklarını, Hristiyanlığın tarihi içinde geçirdiği süreçleri anlatır ve der ki bizim dinimiz der en mükemmeldirdir, dindir, son dindir, ekmel dindir. Akla, mantığa en uygun din İslam dinidir Mustafa Kemal Atatürk ve Müslümanlığıyla her zaman gurur duyar. Eğer bakın Türkiye'de Hristiyanlaşmanın tarihini merak ediyorlarsa 1950'lerden itibaren bu ülkede turizm adı altında Meryem Anaların nasıl açıldığını, oralara Hristiyan hacıların nasıl orayı yol yaptığına baksınlar. 50'lerde bakın, tarih veriyorum. Öbür taraftan şeye baksınlar. 12 Eylül sonrasındaki sürece baksınlar. Son 10 seneye baksınlar. Türkiye'nin son 10 senesinde bugün ev kiliselerin açıldığını, Hristiyanlığın hiç olmadığı kadar Türkiye'de yayıldığını siz gazeteci olarak benden çok daha iyi biliyorsunuz. Ama bakın insanımız nasıl yanıltılmış Muharrem Bey, görüyor musunuz? Atatürk'ü Hristiyanlaşmacı olarak bile görebiliyorlar insanımız. Ama bu ülkede Hristiyanlığın 1950'den sonra bilinçli olarak birileri tarafından sistemli olarak önünün açıldığını insanımız göremiyor.